Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben A yüz bire geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Yani e, indirimli ürünler arkadaşlarım. E, otuz Ekim'de başlıyor ve beş Kasım'a kadar sürüyor arkadaşlarım bu haftanın yıldızları ürünleri. Yani böyle kasa arkası indirimli ürünler. Onları e, çekmek istedim. Hadi bakalım ne gibi ürünler varmış. Hep beraber görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Bana destek olan her, herkese çok ama çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi başlayalım şimdi. Bu göstereceğim ürünler otuz Ekim beş Kasım arası geçerli olan ürünler. Bakın sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle Orkid markasının şöyle Platinum gece olanı var. Bu da böyle otuz pardon on altı adet varmış içinde. Fiyatı ise şöyle on T L ve üzeri alışverişlerde otuz liradan on beş liraya düşüyor. Gerçekten yani yarı yarıya düşüyor diyebiliriz. Bu şekilde. Bir de şöyle Unibaby'nin dörtlü ıslak havlusu var arkadaşlarım. Şöyle. Burada böyle hassas dokunuş yazıyor. dört adet, her bir adetin içinde, her bir paketin içinde elli iki tane varmış. Bu da on T L ve üzeri alışverişlerde şöyle kırk dört liradan on yedi liraya düşüyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bu da gayet uyguna geliyor arkadaşlarım. İhtiyacınız varsa kaçırmayın derim. Bunlar, bu ürünler dediğim gibi otuz Ekim beş Kasım arası geçerli olan ürünler. Bir de şöyle Ofçay Efsane Siyah Filiz var. Bunun da şu an fiyatını göremedim ama görürsem mutlaka söylerim. Bu da beş yüz gramlık bu şekilde. Bu da indirimde. Hemen bir de şöyle e, Doğuş markasının demlik poşet çayı var. Bu da böyle yüz adet var içinde. Fiyatı ise dediğim gibi on T L ve üzeri alışverişlerde yirmi yedi buçuktan on beş liraya düşüyor. Gerçekten çok iyi fiyatı düşüyor. Hemen burada ise Marmara pardon e, Marbir markasının şöyle doğal siyah zeytini var. Yağlı salamura olarak geçiyor. Şu şekilde bu da dokuz yüz gramlık on T L ve üzeri alışverişlerde otuz sekiz liradan yirmi liraya düşüyor. Bakın bir de böyle Signal markasının şöyle ikili diş fırçası var. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bu da on T L ve üzeri alışverişlerde yirmi üç liradan on bir liraya düşüyor. Gayet uyguna düşüyor arkadaşlarım. Dediğim gibi ihtiyacınız varsa e, kesinlikle kaçırmayın. Ve bunlar e, otuz Ekim beş Kasım arası geçerli olan ürünler. Tekrardan şöyle Signal markasının ikili böyle diş macunu var. Her biri yetmiş beş milimlik. Fiyatı ise bu da on T L ve üzeri alışverişlerde yirmi beş liradan on bir liraya düşüyor. Gerçekten çok uyguna geliyor.
Burada ise Bref markasının klozet bloğu var arkadaşlarım. Şöyle hala bunun kampanyası devam ediyor. Ee, bu da dörtlü bir şekilde fiyatı otuz liradan on altı liraya düşüyor. Gerçekten çok uyguna geliyor. Almadıysanız mutlaka alın derim. Hemen burada ise şöyle Trend konfor saklama, pardon, Trend konfor sünger var. Bu da böyle dörtlü bir şekilde. Fiyatı ise otuz liradan on liraya düşüyor. Tabii ki on T L ve üzeri alışverişlerde şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle bir yapısı var. Hemen bir de şöyle dev fırsat diyor. Palmolive markasının dört farklı duş jeli, dört farklı deneyim olarak geçiyor. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim sizlere. Dörtlü, her biri iki yüz elli milimlik, fiyatı ise elli liradan yirmi liraya düşüyor. Tabii ki on T L ve üzeri alışverişlerde. Hemen yan tarafında ise e, Finish markasının hepsi bir arada jeli var. Bu da bir litrelik arkadaşlarım. Tek bir tane kalmış sanırım. E, fiyatı ise altmış dört lira yetmiş beş kuruştan yirmi beş liraya düşüyor bu şekilde. Bakın hemen burada ise Birşah markasının tam yağlı sütü var. Bu şekilde arkadaşlarım, bu gösterdiğim, göstereceğim bütün ürünler otuz Ekim beş Kasım arası geçerli. Bunlar böyle haftanın yıldızları oluyor. Her hafta değişiyor zaten. Bilginiz olsun. Bu da böyle Birşah markasının tam yağlı sütü. Bunun da fiyatı bakalım ne kadarmış. Bu bir litrelik yedi liradan altı liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Gayet iyi. Hemen burada ise Ova'dan Osmancık pirinç var. Bu da bir kiloluk arkadaşlarım. Gayet güzel bir pirince benziyor. Böyle iri iri taneleri var. Fiyatı ise şöyle on kırk beşten sekiz otuz beşe düşüyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Çokça markasının domates salçası var. Bakalım bu da sekiz yüz otuz gramlık. Şöyle. Fiyatı ise hemen bakalım sekiz liradan yedi liraya düşüyor. Burada ise Çaykur markasının Çaykur Rize e, turist çayı olarak geçiyor bu da. Bu da bir kiloluk arkadaşlarım. Fiyatı ise e, otuz yedi lira yetmiş beş kuruştan otuz altı liraya düşüyor bu şekilde. Arkadaşlarım bakın burada ise Agualin markasının şöyle köpük sabunu var. Bu büyük olanı iki buçuk litre, küçük olanı ise dört yüz milimlik. Bunlar bu şekilde ikili bir şekilde satılıyor. Bunların fiyatları ise şu şekilde göstereyim. yirmi beş lira. Gayet uyguna geliyor. Hemen burada ise E, Clear markasının şöyle şampuanı var. Şöyle erkekler için olanı var. Clear Men. Bunlar altı yüz milimlik, baya büyük arkadaşlarım. Fiyatı ise şöyle göstereyim sizlere. otuz iki liradan yirmi beş liraya düşüyor. Hemen bir de şöyle olanı var. Besleyici, kepeğe karşı etkili diyor bu da. Dediğim gibi altı yüz milimlik otuz iki liradan yirmi beş liraya düşüyor. yüzde yirmi iki indirimi var arkadaşlarım bunun da. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Finish markasının, şunu da hemen göstereyim. yüz birli tableti var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı yetmiş dokuz liradan altmış liraya düşüyor. Şöyle yüzde yirmi dört indirim oluyormuş arkadaşlarım. Şu şekilde göstereyim. Gayet iyi, uyguna geliyor. Dediğim gibi yetmiş dokuz liradan altmış liraya düşüyor. Bakın hemen burada ise Persil markasının beş buçuk kiloluk toz deterjanı var. Avantaj paketi olarak geçiyor. Şöyle hem renkliler için hem de bu şekilde beyazları için olanı var. Şunların şu şekilde göstereyim sizlere. E, fiyatları ise elli liradan kırk liraya düşüyor. beş buçuk kiloluk arkadaşlarım toz deterjan. Şöyle elli liradan kırk liraya düşüyor. Gayet iyi. Bakın hemen burada ise Pınar markasının sütleri var. Yarım yağlı süt. Bunlar dörtlü paket oluyor arkadaşlarım. Ee, şöyle her biri bir litrelik, yani toplamda dört litre oluyor. Fiyatı ise yirmi yedi lira. Gayet iyi bu da. Hemen yan tarafında ise böyle Torku markasının, bu da dörtlü bir şekilde her biri bir litrelik, toplamda dört litre oluyor. Bunun da fiyatı yirmi sekiz lira. Bu yağlı. Torku'nunki yağlı ama Pınar'ınki yarım yağlı arkadaşlarım, bilginiz olsun. Evet arkadaşlarım, bir de şöyle e, Family markasının şöyle tuvalet kağıdı var. Böyle üç katlı diyor. on iki on ikili arkadaşlarım, on iki rulodan oluşuyor. Fiyatı ise şöyle otuz iki liradan e, o yirmi iki lira kırk beş kuruşa düşmüş. Bu şekilde sizlere göstereyim. Hemen yan tarafta ise şöyle Papia markasının, bu da tuvalet kağıdı. Bu da sekizli bir şekilde. Bunun da fiyatı e, yirmi sekiz liradan, pardon yirmi dokuz liradan yirmi liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Bu da sekizli tabii ki. Hemen şuraya geçelim. Burada ise böyle e, Papia markasının kağıt havlusu var. Bu da kaçlıymış? Üçlü bir şekilde. Şöyle göstereyim. E, yirmi sekiz lira. Hemen şurada ise tekrardan Family markasının şöyle üç katlı e, kağıt havlusu var. Bu da dörtlü bir şekilde. Bunun da fiyatı e, on dokuz liradan on beş liraya düşüyor. Gerçekten çok uygun. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Unibaby'nin Yeni doğan havlusu var. Böyle ikili bir şekilde iki paketten oluşuyor. Her bir pakette kırk adet var. Fiyatı ise yirmi dört liradan on altı lira yetmiş kuruşa düşmüş. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Hemen burada ise bakın Sofia markasının ıslak havlusu var. Sensitif olanı. Fiyatı ise şöyle ne kadarmış? on beş lira elli kuruştan on dört liraya düşüyor. üç paketten oluşuyor. Her bir paketin içinde altmış adet var arkadaşlarım. Hemen burada ise bakın çok al az öde diyor. Bu şekilde bunlar böyle ikili alımlarda şöyle altmış liradan elli beş liraya düşüyor. Dörtlü alımlarda ise yüz yirmi pardon yüz yirmi liradan evet yüz liraya düşüyor. Yani bu şekilde ne kadar çok alırsanız o kadar az ödersiniz. Arkadaşlarım bakın bir de Molfix'in böyle ikili avantaj paketi var. Şunun da fiyatını hemen göstereyim sizlere. Bu da ikili bir şekilde her bir pakette elli adet var. E, fiyatı on sekiz liradan on iki buçuk liraya düşüyor şu şekilde. Arkadaşlarım bakın burada ise Family markasının şu şekilde kırklı e, arkadaşlarım bakın e, farklı bir etiketi var. Bu kırklı tuvalet kağıdı olarak geçiyor. kırk yedi lira ama bu tuvalet kağıdı değil arkadaşlarım. Bu böyle Family markasının on altılı kağıt havlusu. Bunun fiyatını maalesef ki göremedim. Bu onun fiyatı değil. Şu şekilde göstereyim. on altılı kağıt havlu. Arkadaşlarım şimdi ise sizlere güncel fiyatlı ürünleri göstereyim. O diğer gösterdiğim ürünler haftanın yıldızları ürünleriydi. Yani otuz Ekim beş Kasım arası geçerli olan ürünlerdi, indirimli ürünlerdi ve yüzde elli indirimi olan ürünlerdi. Onları sizlere gösterdim. Şimdi ise sizlere güncel fiyatlı ürünleri göstereyim. Böyle bir Hijyenik markasının silikonlu temizleyicisinden var. Fiyatı ise dokuz lira kırk beş kuruş. Bu da bin milimlik. Çiçeğin markasının pas ve kireç çözücüsünden var. Şu şekilde bu da bir litrelik, fiyatı ise dört lira otuz beş kuruş. Hemen burada ise böyle porçöz var. Bu da pas ve kireç çözücü. Fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Bu da bir litrelik. Hemen burada ise Çiçeğin markasının krem temizleyicisinden var. yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise altı lira yirmi beş kuruş. Şöyle limonlusu, bir de böyle amonyaklısı var arkadaşlarım. Hemen burada ise böyle Cif markasının banyo mutfak temizi, temizleme kreminden var. Bu da böyle limonlu, bir de şöyle amonyaklısı var. Fiyatı ise on üç lira doksan beş kuruş. Hemen burada ise Çiçeğin markasının jel tüm yüzeyler için olanı var. dokuz lira altmış kuruş bunda fiyatı. Şöyle çiçek bahçesi, bir de farklı olanı var.
Bahar esintisi. Hemen burada ise Cif markasının şöyle banyo mutfak temizleme jeli var. Bu da e, indirimdeymiş arkadaşlarım. on beş liradan on kırk beşe düşmüş. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da yedi yüz elli milimlik. Şöyle indirimde olan ürünlerden. Arkadaşlarım indirimde olan bir diğer ürün ise böyle Tursil markasının Leylak Bahçesi diyor. Şöyle bir buçuk kiloluk, fiyatı ise on dokuz liradan on beş liraya düşüyor. Şu şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın bir de şu e, çiçeğin markasının konsantre matik aktif beyazlar için diyor. Bu da böyle e, toz deterjan. E, fiyatı ise bu da indirimde iki lira yirmi beş kuruştan bir lira yetmiş beş kuruşa düşüyor. Şöyle göstereyim. iki yüz altmış gramlık. Burada ise böyle Persil markasının toz deterjanı var. Bu da iki buçuk kiloluk, fiyatı ise yirmi yedi lira. Hemen burada çiçeğin markasının büyük olanı var. Bu da beş kiloluk beyazlar ve renkler için olanı var. Fiyatı ise otuz lira. Hemen burada ise bakın Alo markasının dört kiloluk toz deterjanı var. Bu da böyle hem renkler hem de beyazlar için kullanabiliyorsunuz. kırk bir lira fiyatı. Ve bir de çiçeğin markasının çamaşır sodası var. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı ise altı buçuk lira. Calgon markasının şöyle kireç önleyicisinden var. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Vanish Kosla var arkadaşlarım. Bu da böyle leke çıkartıcı. Bu da ne kadarlıkmış hemen bakayım. yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise on yedi lira yirmi beş kuruş. Hemen burada ise şöyle Yumoş markasının şöyle konsantre yumuşatıcısından var. Bu orkideli, lilyumlu, bir de hanımelli. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bunlar her biri bin dört yüz kırk milimlik, fiyatı ise otuz lira. Hemen burada ise böyle A B C'nin parfümü serisinden bu şekilde otuz yıkama diyor. yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise on iki lira. Bakın hemen burada ise Ariel markasının dağ esintisi var arkadaşlarım. Bu da bin altı yüz elli milimlik, fiyatı ise otuz yedi lira. Bu da gayet iyi. Bir de hemen böyle renkler için olanı da var. Hemen burada ise Omo'nun böyle sıvı deterjanı var. Fiyatı ise kırk sekiz lira. Bu da bin dokuz yüz elli milimlik. Hemen burada ise böyle Tursil markasının sıvı deterjanı var. Hemen bakayım. Fiyatını göremedim arkadaşlarım. Bunun fiyatını göremedim. Görürsem söylerim. Hemen burada Bingo'nun şöyle olanı var. Bu da dört kiloluk. Fiyatı ise kırk lira yetmiş beş kuruş. Şöyle göstereyim. Hemen burada Perwoll'unki var. Bu da böyle üç litrelik, fiyatı ise yirmi dokuz lira kırk beş kuruş. Bakın bir de Fairy markasının şöyle bulaşık deterjanı var. Limonlu klasik olandan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Hemen burada böyle Fairy'nin losyonlusu var. Bu da ne kadarmış? on lira doksan beş kuruş. Bu böyle altı yüz elli milimlik arkadaşlarım.
Bu ise yedi yüz elli milimlik. Hemen bir de tekrardan şöyle Fairy'nin Platinum olanı var. Bu da yedi yüz elli milimlik on altı lira on beş kuruş. Burada Finish'in Quantum Max olanı var. yirmi iki adet var içinde. Fiyatı ise elli beş lira. Burada tekrardan Finish'in Quantum olanı var. otuz tablet var içinde. Fiyatı ise kırk sekiz lira. Bakın bir de Fairy Platinum Plus olanı var. Bu da yirmi iki adet var içinde. Bunun da fiyatı kırk dokuz lira. Hemen Fairy'nin Platinum'u var. otuz üç adet var içinde. Fiyatı ise kırk üç lira. Bir de Fairy'nin şöyle orijinal limonlusu var. Bu da elli adet var içinde. Fiyatı altmış yedi lira. Bir de şöyle yüz adetlisi var. Onun da fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Bir de bakın şöyle beşli ovma teli var. Fiyatı ise beş lira yetmiş beş kuruş. Ve burada ise bakın sihirli süngerlerden var. Fiyatları ise iki buçuk lira. Hemen burada bakın mikrofiber bezlerden var. Fiyatı e, on, on iki lira. Burada bakın cam bezi var. Fiyatı altı lira. İkili bir şekilde. Bir de şöyle bezlerden var. Mikrofiber üçlü bezlerden var. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları on bir lira. Burada ise bakın beşli bezlerden var. Çıkartabilirsem şöyle göstereyim. Mikrofiber bez olarak geçiyor. Beşli bir şekilde on yedi lira. Hemen şuradaki bezi de göstereyim. Bu da böyle onlu bir şekilde on adet var içinde. Fiyatı ise yirmi beş lira. Bakın hemen burada ise Fun, Fun Clean diye markasının Clean Fun diye okunuyor sanırım. Evet. Renkli konfor süngeri var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? dokuz lira üçlü bir şekilde. Gayet güzel bu da. Bir de şöyle Scotch Brite'ın ikili süngeri var. Fiyatı on beş lira. Burada ise böyle beşli sarı bezlerden var. Fiyatı ise beş lira. Hemen yan tarafında ise böyle oluklu süngerlerden var. Şöyle göstereyim hemen. Beşli bir şekilde fiyatları ise beş lira. Arkadaşlarım sizler için haftanın yıldızlarını gösterdim. Yani otuz Ekim beş Kasım arası geçerli olan ürünler, indirimli ürünler ve bir de güncel fiyatlı temizlik ürünleri de gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.